Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası Kombinasyon Test dört sayfa iki yüz doksan iki ve iki yüz doksan üç ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Doğum günü için iki ve üç katlı iki ayrı pasta sipariş veren Nurcan, pastaların her bir katında üstteki beş malzemenin ayrı ayrı kullanılmasını ve birinci pastada kullanılan bir malzemenin ikinci pastada kullanılmamasını istiyor. Yani tekrar etmemesini istiyor. Atıyorum muzu birinci pastada kullandıysam ikinci pastada tekrar ne yapmayacağım? Kullanmayacağım. Buna göre bu pastane Nurcan'ın siparişlerini kaç farklı biçimde hazırlayabilir? Şimdi beş tane malzeme varsa birinci pastanın diyelim ki şurada birinci katını alalım. Direkt iki, ikinin direkt beş tane malzeme olduğu için iki katlı bir pastadan üst katını yapıyorum. beş tane malzemeden bir tanesini ve ikinci katı için dört, geriye kalan dört tane malzeme kaldı. dört taneden bir tanesini. Şunların ikisini kullanmış olalım. Ve ikinci pastanın en üst katını yaparsam direkt üç tane malzemeden bir tanesini, ikinci katı için kalan iki malzemeden bir tanesini ve birinci katı için de artık tek malzeme kalmıştır. Birin birlisini ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Buna göre beşin birlisi beş, dördün birlisi dört, üçün birlisi üç, ikinin birlisi iki ve birin birlisi birdir. beş kere dört yirmi çarpı üç altmış çarpı ikiden yüz yirmi farklı şekilde ne yapılabilir? Seçim yapılabilir diyorum. Birinci sorumuzun cevabı B şıkkındadır. İkinci sorumuza geldim. on soruluk bir sınavda toplamda beş soru cevaplaması gereken bir öğrencinin ilk dört sorudan en az birine cevap vermesi. Bakın en az biri demek bir taneye de cevap verebilir, iki taneye de, üç taneye de, dört taneye de. O zaman önce birli veya dört sorunun içinden bir tanesine cevap versin diyorum. Sonra iki tanesine cevap versin. Sonra üç tanesine cevap versin. Sonra dört tanesine cevap versin diyorum. İkinci ifade olarak ne diyeceğiz? Direkt şu beş tane soru cevaplaması gerekiyormuş. Geriye cevaplayabileceğim on sorunun içinden altı tane kaldı. altının diyorum bir tanesini burada cevapladım. Geriye dört tane cevaplayabileceğim soru kaldı. altının dörtlüsü olarak yazdım. dördün ikilisi için yine altı soru arasından beş tane olacaksa ikisi burada. üç tanesini cevaplayabilirim. Artı diyorum. dört taneden üç taneyi cevapladım. beş tane cevaplayacağım. Geriye kalan altı sorudan iki tanesini cevapladım. Artı diyorum. dört sorudan dördünü cevapladım. Geriye kalan altıdan iki, bir tanesini cevapladığımızda direkt bizim iş ne yapacak? Olacak. dördün birlisi dört, altının dörtlüsü altı kere beş otuz bölü iki on beş. dördün ikilisi dört kere üç on iki bölü ikiden altı. altının üçlüsü nedir? yirmi.
dördün üçlüsü dört, altının ikilisi on beş, dördün dörtlüsü bir. Direkt altının ikilisi de ne geldi? on beş. İfadeleri ne yapacağız? Toplayacağız. Şuradan birinciden altmış, ikinciden yüz yirmi, üçüncüden altmış, dördüncüsünden de altının birlisi. Şunu yanlış yaptık arkadaşlar. Altının ikilisi değil o. Şurayı yanlış yazdığımız için soru direkt altının ikilisi gibi duruyor. Altının birlisi direkt altıdır. Şimdi toparlıyorum. yüz, yüz yirmi, iki yüz kırk. Şurası da altı geldi. Değer olarak iki yüz kırk altı tane ne vardır? Farklı biçimde seçim vardır. Cevabımız D şıkkındadır diyebiliriz ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. Bir öğrenci yukarıdaki görüntüde üst sırada bulunan üç farklı soru bankasından bir tane, alttaki altı fasikülden üç tanesini alacaktır. Yani üç taneden bir tane seçeceğim, altı taneden de üç tane seçeceğim. Bu farklı seçimi kaç farklı şekilde yapar diyor. üçün birlisi çarpı ne diyeceğim? altının üçlüsü. üçün birlisi üç, altının üçlüsü yirmidir. yirmi çarpı üçten altmış farklı şekilde ne yapılır? Seçim yapılır diyeceğim. Cevabım nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz. Dördüncü sorumuza geldim. Bir okul matematik olimpiyatlarında başarılı olan altı öğrencinin üçünü Mersin'e ve diğer üçünü de İzmir'e tatile gönderiyor. Kaç farklı şekilde gönderebilir demiş. Hemen o zaman altının üçlüsü diyeceğim. altı kişiden üç kişiyi seçeceğim. Geriye kalan üç kişinin de üçlüsü olarak niteledim. altının üçlüsü yirmi, üçün üçlüsü birdir. yirmi çarpı birden yirmi farklı şekilde ne yapabilir? Seçim yapabilir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz. Geldim beşinci sorumuza. Şekilde bowling oyununda kullanılan on labut gösteriliyor. Yaptığı atışta birinci ve ikinci sıradaki tüm labutları düşürdüğü bilinen direkt bir oyuncunun şu düşmüş, şunlar düşmüş. Tamam. Üçüncü sırada en az bir labut düşürmesi şartı ile toplamda altı labutu kaç farklı biçimde düşürür? Bak şimdi üçüncüsünde eğer en az bir tane düşürecekse ya bir tane düşürür, ya iki tane düşürür, ya da üç tane düşürür. Dolayısıyla üçüncünün sıralamasına bağlı olarak dördüncüsü de ne yapar? Değişir. Şimdi bakın sıralamayı şöyle yazalım. Birinci diyelim. Şurada birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra ve dördüncü sıra olarak niteleyelim. Bir kere birincide bir tane düşürecek kesinlikle. İkincisinde de iki tane. Çünkü şurada bir ve iki kesinlikle düşmüş. bir, iki, bir, iki olarak yazdım.
Toplamı altı olacak. Çünkü altı labutu kaç farklı şekilde düşürür diyor. bir, iki daha üç. O zaman üçüncü sırada eğer bir tane düşürürse iki, dört, dördüncü sırada iki tane düşürmek zorundadır. Toplam ne yaptı? altı. Eğer üçüncü sırada iki labutu düşürürse iki, dört, beş tane. Dördüncü sıradan bir tane labutu düşürür. Toplamda altı tane. Veyahut birinci sırada bir, ikinci sırada iki taneyi düşürdü. Üçüncü sıradan üç taneyi düşürürse dördüncü sıradan hiçbir labutu ne yapamaz? Düşüremez. O zaman biz seçimlerimizi ne yapmamız gerekiyor? Buna göre yazmamız gerekiyor. Şimdi bak. Birinci sıradan bir tane, birin birlisi. İkinci sıradan iki tane, ikinin ikilisi. Şimdi üçüncü sıraya geliyorum. Üç tane labut var. Üçün bir tanesini devirdim. İlk sıra için yazıyorum. Ve dördüncü sıradan da dört labuttan iki tanesini devirdim. Artı. Yine birinci sıradan bir, bunları yazıyorum. İkinci sıradan iki taneyi devirdim. Yine üçüncü sıraya geldim. Bu sefer üçüncü sıradan iki tanesini deviriyorum şuraya göre. Direkt üçün ikilisi, dördüncü sıradan bir taneyi deviriyorum. Dördün birlisi artı diyorum. Ve son sıralamamı da şuna göre yapıyorum. Birinci sıradan bir tane, ikinci sıradan yine iki taneyi devirdim. Üçüncü sıradan bu sefer üç tane, üçün üçlüsü, dördüncü sıradan hiç deviremedim. Dördün sıfırlısı olarak yazdım. Şunlar hepsinde bir. bir çarpı üçün birlisi üç, dördün ikilisi altı. Şunlar yine bir, üçün ikilisi üç, dördün birlisi dört. Artı. Şunlar yine bir, üçün üçlüsü bir, dördün sıfırlısı da yine nedir? Bir tanedir. Şunu da yazmış oldum. Direkt ifadede şunu yazdıktan sonra şöyle altı kere üç on sekiz, üç kere dört on iki, bir çarpı birden bir, direkt on sekiz, on iki daha otuz, bir daha otuz bir tane farklı şekilde ne yapabilir? Düşürebilir şeklinde ifademizi ne yapmış olduk? Nitelemiş olduk. Direkt beşinci sorumuzdan. altıncı sorumuza geldim. on iki bölü x ifadesini doğal sayı yapan x tam sayılarının oluşturduğu kümenin elemanları içinden dört elemanlı bir alt küme oluşturulmak isteniyor. Oluşturulsun. Oluşturulan kümenin alt kümesinin yalnız bir elemanının asal sayı olduğu kaç farklı durum vardır? Şimdi bakın. Hemen önce bir ifadeyi direkt doğal sayı yapan değerlere bir bakalım. bir böler on iki bölü bir, on iki iki böler, üç böler, dört böler, altı böler, bir de on iki böler. Toplamda üç, altı tane neyimiz var? Sayımız var. Şimdi asal sayılara da P kümesi diyelim. Asal sayılarımızda kim var? İçinden iki ve üç var. Kaç elemanlı bir küme seçeceğim? dört elemanlı. Yalnız bir eleman asal olacaksa o zaman şu elemanları ne yapıyorum? Direkt kümenin dışına aldım. iki elemandan bir tanesini seçeceğim. Bunlar asallar.
Direkt asal oldu bir elemanı. Geriye kaç eleman kaldı? dört eleman seçeceğim. Bir tanesini seçtim. üç eleman daha seçilecek eleman var. dört, altı, on iki ve bir arasından dört tane elemanın arasından üç tane elemanı da normal eleman olarak ne yapacağım? Seçeceğim. ikinin birlisi iki, dördün üçlüsü de nedir? dörttür. iki çarpı dörtten sekiz farklı ne yapılır? Seçim yapılır. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz altıncı sorumuzda. yedinci sorumuza geldim. Aşağıda Buse kitaplığının bir rafında bulunan birbirinden farklı kitaplar görülmektedir. Buse okula götürmek amacıyla kitaptan iki fizik, iki kimya kitabı seçecektir. Kaç farklı şekilde seçim yapar? Fiziklere bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane fizik kitabı var. beşin ikilisi farklı şekilde seçim yapabilir. iki fizik götüreceği için. iki tane de kimya kitabı seçecekmiş. üç tane kimya var. üçün ikilisi farklı şekilde de ne yapar? Kimyayı seçer. beşin ikilisi beş kere dört yirmi bölü ikiden on. üçün ikilisi de üçtür. on çarpı üçten otuz farklı şekilde ne yapar? Seçim yapar şeklinde ifademizin cevabını E şıkkında bulabiliriz. sekizinci sorumuza geldim. Hemen bakalım ne diyor? Yatırım yapmak isteyen Mete yapacağı dört farklı yatırım için C grubundaki yatırım araçlarından hiçbirini tercih etmeyecektir. O zaman şunlar yok. Toplam A grubunda dört, B'de iki, altı tane yatırım aracını seçeceğim. Buna göre diyor Mete kaç farklı şekilde ne yapabilir? Seçim yapabilir şeklinde ne yapmış? Niteleme yapmış. Şimdi dört farklı yatırım yapacaksa o zaman e, farklı durumlarımız var. İkisini buradan, ikisini buradan seçer. dördün ikilisi çarpı ne dedim? ikinin ikilisi. Veya üçünü buradan seçer, birini buradan seçer. Direkt dördün üçlüsü, üçün birlisi veya dördünü de buradan seçer, buradan hiç seçmez. dördün dörtlüsü çarpı ne diyeceğim? ikinin sıfırlısı olarak yazdım. dördün ikilisi altı, ikinin ikilisi bir. dördün üçlüsü dört. Direkt e, şurası üçün birlisi değil, ikinin birlisi olacak. ikinin birlisi iki. dördün dörtlüsü bir, ikinin sıfırlısı da birdir. Direkt ifadeye baktığımızda altı buradan, sekiz buradan geldi, bir de buradan geldi. on dört artı birden on beş farklı şekilde ne yapar? Seçim yapar. Cevabımız C şıkkındadır diyebiliriz sekizinci sorumuzdan. dokuzuncu sorumuza geldim. Düzlemde üç tanesi birbirine paralel olan yedi tane doğru. üç tane paralel doğru asla kesişmez. Şöyle yedi tane doğru içinde şöyle diğer doğruları da şöyle alalım dört tanesini.
yedi doğru en fazla kaç noktada kesişir? İlk önce iki tane doğru bir tane noktada kesişir. Yani şöyle yaptığımızda şunlar için direkt ben önce kaç tane noktada kesiştiklerini bulmak için doğrularda herhangi bir şart şurt aramadan yedinin ikilisi tane noktada ne yaparlar? Kesişirler diyeceğim. Çünkü yedi tane doğrum var. iki doğru bir noktada kesiştiği için yedinin ikili kombinasyonundan normalde hiçbir şart olmasaydı yirmi bir noktada ne yapacaklardı? Kesişeceklerdi. Peki ne var bir de? üç tanesi paralel olan doğrular var. Paralel doğrular asla ne yapmazlar? Kesişmezler. O zaman üç tane doğrudan da nokta oluşturmayan doğruları bulmak için üçün ikilisi farklı şekilde kesişmediklerini niteleyelim. Kombinasyon üçün ikilisi de üçtür. üç nokta ne yapmaz? Paralel oldukları için oluşmaz. Toplam kaç noktada, en fazla kaç noktada kesişirler diyor. O zaman yirmi birden üçü çıkarırsak on sekiz tane farklı noktada kesişirler şeklinde cevabımızı B şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyorum. Evet, geldim onuncu sorumuza. Hemen bakalım beraber. Yukarıda listede Türkiye'ye vize uygulayan ve uygulamayan bazı ülkeler verilmiştir. Yaz tatili planlaması yapan Ufuk gideceği üç ülkeyi en fazla biri vizeli. Ya bir tane vizeli olur o zaman ya da hiç olmaz. En fazla biri dediği için. Vizeli ülkelere bakıyorum beş tane. O zaman bir kere en fazla biri vizeli ise beşin birlisi veya beşin sıfırlısı şeklinde niteleyeceğim. üç ülkeyi üç tane ülkeye seyahat edecekmiş. O zaman birini buradan seçtim. Geriye iki, dört, altı, sekiz ülke var. sekizin ikilisi farklı şekilde seçerim. Artı derim. Veyahut hiçbir vize uygulamayan ülkeye gitmem. Vize uygulayan ülkeye gitmem. Direkt üç tane tercihimi de vize uygulamayan ülkelerden yana seçerim. O da sekizin üçlüsü farklı şekilde ne yapılır? Nitelenir. beşin birlisi direkt beştir. sekizin ikilisi sekiz kere yedi elli altı bölü ikiden yirmi sekiz artı diyorum. beşin sıfırlısı birdir. sekizin üçlüsü de direkt nedir? elli altıdır. Hemen buradan beş kere yirmi sekiz yüz kırk, direkt elli altı daha yüz doksan altı farklı şekilde ne yapabilir? Seçim yapabilir. Direkt cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz. onuncu sorumuzda biraz karışık oldu ama işlemleri idare edin. on birinci sorumuza geldim. Kümesinin elemanları ile yazılabilecek üç elemanlı alt kümelerinin kaçında A bulunur, E bulunmaz? Şimdi bakın A bulunacak, kesinlikle A var, E bulunmayacak. Hemen şöyle bir kümemizi yazalım. A, B, C, D, E, F ve G.
Kümenin direkt üç elemanlı alt kümelerinde kesinlikle A var. Geriye seçmem gereken iki tane kaldı. Şimdi ne diyor? E bulunmaz diyor. E yok. E A kesin varsa o zaman A'yı da seçim içerisinden ne yapmayacağım? Almayacağım. Geriye bakın seçebileceğim kaç tane eleman kaldı? üç burada, iki burada, beş tane eleman kaldı. Seçmem gereken eleman kaç tane? iki tane. O zaman beşin ikili kombinasyonu olarak ne yaptım? Niteledim. beşin ikili kombinasyonunda beş kere dört yirmi bölü ikiden ondur. Cevabımız B şıkkındadır diyebiliriz. Direkt on birinci sorumuzda. on ikinci ve son sorumuz, artık binom açılımına geçiyoruz. Bir hastanede dört tane cerrah ve üç tane anestezi uzmanı ve beş tane hemşire içinden cerrah, anestezi uzmanı ve hemşirenin mutlaka yer alacağı, cerrah, hemşire ve anestezi uzmanının mutlaka yer alacağı dört kişilik bir ameliyat ekibi kaç farklı şekilde ne yapılır? Seçilir demiş. Şimdi direkt nereden başlayalım? Cerrah, anestezi uzmanı ve hemşire diyelim. Cerrah iki tane olsun. Çünkü e, ifade olarak ekibimiz kaç kişi olacak? dört kişi. O zaman cerrahı dört tane kalp cerrahı arasından iki tanesini seçiyorum. Şunu iki, bir, bir diyorum. dört kişilik ekip oluşturuyorum. Anestezi uzmanı e, kaç kişi? üç kişi. üçün birlisi. Hemşire beşin birlisi. Bu sefer ikinci durumda cerrahın bir kişi olsun. Cerrah, anestezi uzmanı, hemşire diyorum. Cerrahın bir kişi, anestezi uzmanı iki kişi, hemşire bir kişi olsun. Yine dört kişilik ekibi oluşturalım. Cerrah dördün birlisini seçtim. Anestezi uzmanı üç kişiden iki kişiyi seçtim. Ve hemşireyi yine bir kişi seçiyorum. beşin birlisi olarak seçtim. Şunun üçün ikilisi yazalım. Artı diyorum bu sefer cerrah, anestezi uzmanı ve hemşire. Hemşireyi iki kişi, cerrah ve anestezi uzmanını birer kişi seçtim. Yine dört kişiden bir kişiyi, üç kişiden bir kişiyi ve hemşire beş kişiden bu sefer iki kişi olarak ne yaptık? Niteledim. dördün ikilisi altı, üçün birlisi üç, beşin birlisi ne geldi? Direkt beş olarak yazdım. Sonra artı diyorum. dördün birlisi dört, üçün ikilisi üç, beşin birlisi beş, artı diyorum. dördün birlisi dört, üçün birlisi üç, beşin ikilisi beş kere dört yirmi bölü ikiden ne geldi? on. Toparlıyorum. altı kere üç on sekiz çarpı beş doksan. Artı dört kere üç on iki çarpı beş altmış. dört kere üç on iki çarpı on yüz yirmi. Toparladım. doksan, altmış, yüz elli, yüz yirmi daha iki yüz yetmiş farklı şekilde ne yapılır? Seçim yapılır diyorum. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz. Evet, bir sonraki binom açılımı testimizin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.